Yaşamın yeni mozaiği. Palladium Alışveriş Merkezi. Çevlik, insanlık tarihinin en eski günlerine şahit olmuş, tarihin kokusunu iliklerinize kadar çekebileceğiniz dünyaca ünlü turistik merkezlerden biridir. Titus Kaya Tüneli veya Vespasianus Tüneli, ilimizin Samandağ ilçesi sınırları içerisinde Çevlik Köyü'nün 5 kilometre kuzeyindeki dağlık ve denize hakim yamaçlarda bulunan Titus adıyla bilinen Titus Flavius Vespasianus tarafından yaptırılmış, yapımı 100 yılı aşkın bir zaman sürdüğü düşünülen tünellerdir. Tünel, dağdan gelen derelerin ağzında ve bir iç liman olarak M.Ö. 300'lü yıllarda 1. Selevkos Nikator tarafından kurulan, kurucusu Nikator adıyla anılan tarihi kentin liman bölümüne bakmaktadır. Bu limanın dağdan gelebilecek sel sularıyla dolabileceği düşünüldüğünden dolayı Titus tarafından derenin önü bir duvarla kapatılmış, duvarın dereden gelen bölümüyle deniz arasındaki dağ delinerek tünel yapılmıştır.
Tünelin kapalı bölümü 130 metre uzunluğunda olup açık alanıyla birlikte toplam 1380 metre uzunluğundadır. Genel olarak açık ve kapalı alanlarda tünelin yüksekliği 7 metre ve genişliği ise 6 metredir. Tünel Vespasian, Titus ve Antoninus Pius zamanlarında yapılmıştır. Ayrıca daha sonra yapıldığı düşünülen tünelin deniz tarafına bakan kısmında kaya mezarları bulunmaktadır. Kaya mezarlarının bulunduğu yer tünele yaklaşık olarak 100 metre uzaklıktadır. Kaya mezarı alanında bulunan en büyük çukursa oldukça gösterişlidir ve diğer kaya mezarlarından daha farklı tarzda yapıldığından dolayı halk arasında Beşikli Mağara olarak bilinmektedir.
Haftanın her günü Titus Tüneli'ni ve Beşikli Mağara'yı çok sayıda yerli ve yabancı turist ziyaret ediyor. Tarihi mağaraları ve tüneli ziyaret etmek için biraz yürümeniz gerekiyor. Bu yürüme mesafesinde belki biraz yorulabilirsiniz. Ama son yıllarda dağlık alana kurulan seyir teraslarında deniz havası ve Keldağ manzarasıyla derin bir nefes alarak dinlenebilirsiniz. Titus Tüneli ve Beşikli Mağara muhteşem görsel güzellikleriyle sizi bekliyor. Palladium TV'de bir başka belgesel programda görüşmek üzere, hoşçakalın. Yaşamın yeni mozaiği. Palladium Alışveriş Merkezi.